Bugün e, yine aynı ekip toplamda otuz sekiz gerek su üstü gerekse su altı ekibiyle e, Çalışmalar devam ediyor. Şu anda bize gösterilen e, alan e, teknelerin, balıkçı teknelerin indiği yer ile e, o e, kazaya uğrayan, kazaya uğradığı iddia edilen teknenin bulunduğu yer alanı e, tarıyoruz.
Beraber üç dört arkadaş beraberlermiş. Arkadaşları yukarı doğru çıkarken onlar bir buluşma yeri belirlemiş. Hasan demiş ben tekneyi deneyeyim. Tekneyle oraya gideyim, siz de araçla gidin. O arada onlar yukarı çıkarken yukarı çıktıktan bir beş dakika sonra aşağı bakıyorlar ki tekne boş. Teknenin üzerinde kimse yoktur. Geri aşağı döndüklerinde teknenin boş olduğunu görüyorlar. Terliklerinin suyun üzerinde olduklarını söylüyorlar. Ondan sonra bir haber alamadık. Bu beş üç gündür arama tarama sonuçlarında daha bir şey çıkmadı.
E, askerimiz, jandarmamız, AFAD'ımız baya bir yoğun çalışma var. İnşallah bulabiliriz bugünlerde. Umudumuz odur. Deneme amacıyla suya çıkmış ve e, kayığı kenarda bulmuşlar ve düştüğünü düşünüyoruz.
Adıyaman Atatürk Baraj Göleti'nde satın almak istediği tekneyi kullanırken düştüğü tahmin edilen kırk beş yaşlarındaki Hasan Yılmaz'ın arama çalışmaları devam ediyor. Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü, jandarma ekipleri ve AFAD ekipleri baraj göletinde arama çalışmalarını geniş çaplı bir şekilde sürdürüyor.
Saat on bir.
Köpeğin boş ya.